Allah'tan uzaklaşman seni Allah'tan gaflete düşürdü. Dövülüp horlanmadan, bela yılanları ve akrepleri üzerine salınmadan önce bu gafletinden dön. Belayı henüz tatmadın. Sakın ha aldanma. Sahip olduğun hiçbir şey seni şımartmasın. Çünkü yakında onlardan eser kalmayacak. Yüce Allah Celle Celaluhu, onlar kendilerine verilenlerle sevinip şımarınca onları apansız yakalayıverdik buyurmuştur. Allah katında olan sabırla elde edilir. Bundan dolayı Allah sabır konusu üzerine çok durmuştur. Sabır ve fakirlik ancak gerçek iman sahibi olan kimselerde bir arada bulunur. İman edenler imtihan edilir ve sabrederler. Sıkıntı ve bela içinde olmalarına rağmen onlara iyi işler ilham edilir. Rableri tarafından gönderilen musibetlere sabrederler. Sabır olmasa beni aranızda görmezdiniz. Geceden geceye kuş avlayan bir ağ kılındım. Gözüm açılır, ayağım serbest bırakılır. Gündüz ise gözlerim kapalı, ayağım ağda bağlıdır. Bu, siz faydalanasınız diye böyle yapılmıştır. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Allah'a muvaffakat göstermek olmasa, aklı başında bir kimse bu memlekette oturup halkıyla iç içe olur mu hiç? Gösteriş, münafıklık, haksızlık, şüphe ve haram diz boyu olmuş. Hakka karşı nankörlük ve günahkarlıkta birbirine yardım çoğalmış. Evinde aciz, dükkanında takvalı. İçerken zındık, koltuğuna kurulunca sıddıklar çoğalmış. Allah'ın hükmü olmasa sizin evinizde olan biteni size haber verirdim. Fakat benim üzerine bina yapacağım bir temelim, terbiyeme muhtaç çocuklarım var. Bildiğim şeylerin bir kısmını sayıp döksem ayrılmamıza sebep olur. İçinde bulunduğum şu halde peygamberlerin gücüne ihtiyacım var. Hazreti Adem'den bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün insanların sabrına ihtiyacım var. Rabbani bir güce ihtiyacım var.
Allah'ım, lütfunu, yardımını ve rızanı esirgeme. Amin. Oğlum, dünyada sonsuza dek kalmak ve ondan faydalanmak için yaratılmadın. Allah'ın sevmediği özellikleri değiştiriver. Allah'a kulluk için La ilahe illallah demeyi yeterli görüyorsun. Buna bir şey daha eklemediğin sürece bu sözün sana faydası olmaz. İman, söz ve ameldir. Küçük ya da büyük günahlar işler, Hakk'a karşı gelir, bunda ısrar edersen, namazı, orucu, zekatı ve diğer hayır işlerini terk edersen, imanın sana fayda vermez. Böyle yaparsan kelime-i şehadetin sana ne faydası olur? La ilahe illallah dediğin zaman bir iddiada bulunmuş oluyorsun. Sana bu sözü söylüyorsun ama delilin var mı? Nedir delilin denir. Bu sözün delili emre uymak, yasaklardan kaçmak, sıkıntılara sabretmek ve kadere teslim olmaktır. Bütün bunları yapsan bile bunlar ancak ihlaslı olduğun zaman kabul edilir. Amel olmadan söz, sünnete uygunluk ve ihlas olmadan da amel kabul edilmez. Mallarınızın bir kısmıyla fakirlere yardım edin. Dilenciyi geri çevirmeyin. Siz ona az veya çok bir şeyler verebilecek güçtesiniz. Vermeyi sevmek konusunda Hak Teâlâ'ya uyun ve sizi verecek durumda kıldığı için ona şükredin. Yazık sana. Dilenci Allah'ın sana gönderdiği bir hediyedir. Ama sen verebilecek durumdayken hediyeyi gönderene geri çeviriyorsun. Benim yanımdayken dinliyor ve ağlıyorsun. Yanına bir fakir geldiğinde ise kalbin katılaşıveriyor. Demek ki sen içten gelerek ağlayıp dinlemiyorsun. Benim öğütlerimi dinlemek önce sır, sonra kalp, sonra da organların iyi işler yapmasıyla olur. Benim sohbetime ilmini, amellerini, dilini, nesebini, hasebini terk et de gel. Malını ve aileni unut. Benim önümde haktan başka her şeyi kalbinden çıkarıp atmış olarak dur ki, o sana yakınlık ve lütuf elbiselerini giydirsin. Sohbetime böyle gelirsen, sabahleyin yuvasından aç çıkıp akşam tok dönen kuşlar gibi olursun.
Kalbin aydınlığı Allah'ın nurundandır. Bundan dolayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müminin ferasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar buyurmuştur. A günahkar adam! Gerçek iman sahiplerinden sakın ve günah kirlerine bulanmış bir halde onların huzuruna girme. Çünkü onlar Allah'ın nuruyla senin içinde bulunduğun hali görürler. Senin şirkini ve nifakını görürler. Örtülerin altında gizlice işlediğin işlerini ve günahlarını görürler. Kurtulmuş birini görmeyen felah bulmaz. Sen heves düşkünü birisin. Ancak hevesine düşkün olanlarla düşüp kalkarsın. Cemaatten birisi bu körlük ne zamana kadar sürecek diye sordu. Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle cevap verdi. Bu körlüğün sona ermesi için doktora gidip başını kapısının eşiğine koymalı. Onun hakkında güzel düşünmeli. Hakkında beslediğin suçlayıcı düşünceleri yok etmelisin. Çocuklarını da yanına alıp onun kapısına oturmalısın. Verdiği ilacın acısına da katlanmalısın. İşte o zaman gözlerinin körlüğü gider.